Türkiye Eğlence kanalı. Arkadaşlar yine şunu yaşadım. Ben şimdi yarım saatlik video yaptım. Arkadaşlar tam başlığını yazarken video yükleyeyim. Hesabını doğrulayın dedi. Tabi benim de telefonum ve telefon numaram olmadığı için o video full iptal oldu. Arkadaşlar geçen yıl 4. olarak arkadaşlar konferans ligine hak kazandık. O video gelemediği için özür dilerim arkadaşlar. Ve arkadaşlar Minecraft videosunda araba galerisini yaparken yeni bir işimiz olduğu için sizin yüzüne davar gibi kapattığım için özür dilerim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber konferans ligini ve bu sezonu Samsun arkadaşlar simüle edeceğiz. Yani bu artık ligin en kötü takımı değil. Değil. Arkadaşlar bayağı ligde herkesi aşağısına bıraktı. Ordu Spor 1967'de çıkacağız. Arkadaşlar kanalımızı geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen videoları izleyebilirsiniz. Amacımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak ve bunu böyle yapıyoruz. Kazandığım takımda istedim. O Ordu. Arkadaşlar niye böyle bir şey veriyor? Her videoda Galatasaray Fener'i yenmiş. İşte Nanu oha. Vermiyorum. Verme benim gibi. Adam akıllı böyle hayaller oynuyor. Vermiyorum. Sağ kanat mı gerekiyor oğlum bize ya? Sağ kanat 69 ya. Sağ kanat 69 benim aramda bir... Aga biz böyle oynardık. Yok yok. Ben çift forvete devam, 4-4-2 benim için. Harika. Göztepe'nin sağ kanadı bizim. Bu bakar. Icardi çıkar. Zaten Göztepe'den belki sağ kanat adam gibi gelir golü. Sağ kanat kesmez oğlum. Sağ kanatları yok olmadan insanlar sağ kanatsız bir diziliş oynuyor. Süper Kupa'da Galatasaray aldı. Oo, bence Ronaldo. Ne maçı? Manchester City. Oo, Chelsea aldı direkt kupasını. Antalya Ligi'nin ilk maçı. Oğlum transfer mi oldu? Oo, Tete gitmiş aga. Tete, Chelsea yenildim be. Üzüldüm. Antalya'nın sağ kanatını alabilecek miyiz? Oo, Samsun beraber. İlk. Adana Demir maçında ne oluyor? Semih Güler, Abubakar kırmızı karttayız ve maç 1-1, iki takım da kırmızı kartla sonuçlandık.
Oğlum bu Galatasaray Boluspor'la 1-1 kalmış Fener'de liderlik yaşıyor. Emre Kılıç. Aa, sen kimsin? Sağ kanatımız falan mısın? Sen Emre Kılınç. O da Emre'ydi. Hay Allah. Konferans Ligi. Fener'de burada. Diyenler kon. Ben onların sağ kanatına baktım. İsmini alsam diyeceğim. O olaydı. Ama ne olur haydi alın onlara. Benim adam Samsunspor çakap bir adamı. Oo, 3-0. Fener'de 4-1. Burada başka Türk takım var mı? Beşiktaş, Fener, Samsun. Koparan buraya gelmiş. Türk değil olan başka gelememiş. Oğlum biz Fenerliyiz ya. O Gaziantep. Şöyle damarlarına basacağız. Damarına damarına. Oha oynuyor muydun lan sen? Ama bu adam böyle de oynar. Sen oynuyor. Tamam. Sıkıntı yok. Aa, istemiyorum. Aga benim bir forveti artık güçlendirmem gerekiyor. Gaziantep'in forveti kaçmış? Ya bana artık iyi takımda yenmek istiyorum. Gaziantep'ten hiçbir şey istemiyorum ki. Sadece puan kazanmak istiyorum. Bak yani bir Fener. Öyle. Kafam. Oğlum bu da pin diye bir takım. Pini mi mini mi? Fener evimizdeyiz biz. İkimiz de evimizdeyiz Fener'le. Beşiktaş da evinde. Oo. Büyük çatışma. Uf, 3 tane de attık. İçim rahatladı. İçimin yağları eridi. Fener 1-0 almış. Beşiktaş elenmediniz değil mi oğlum? Kimse elenmedi. 3-1. Fener diyecektim. Burada kim yok? Abi Antalya bana burada bir kimse yok. Adana'dan Sivas. Pedro. Oğlum sen geç ya. Sen oyna. Adamlar bizim diziliş böyle oynuyor. Harbi. Sivas'a karşıyız. Haydi Samsun bastır Samsun 1-1. Tamam, puanımızı bölüşürüz. Bizim bölüşmemekle bir alıp veremedim yok da oyuncu almayla bir olabilir. Fred ve yavrum be. Oğlum ne oluyor? Bana forvet gerekiyor. Ben bin kere biri illa forvet oynuyor. Orta sahada mı oynuyorsun lan sen? Oğlum sen ne biçim bir manyaksın? Torreira oynamaz. 69 Ladroy Dimata oyuna giriyor. Abubakar orada daha kötü. Abubakar bir anda düştü. Oğlum Dimata geç. Oynar orada adam 70.
Hadi bakalım. Baku'yu yeniyor muyuz? Haydi Samsun, bastır Samsun. Kırmızı kart. Fenerbahçe 1-0. 3-1 Beşiktaş yani. Kadronuz ne oğlum sizin? Ama yani almaları da normal Gaston Fernandez'ler çarpmıştır. Kim yok oğlum? Burada Antalya Sivas var mı? Kim yok oğlum? Biz niye her maç oynatmıyoruz? He, Bolu Spor. Ben sen ne bileyim ben. Haydi Pendik'e atalım. Samsun olarak ata. Haydi Samsun, bastır Samsun. Oğlum adam hat-trick yaptı ama berabere kaldık. Adam hat-trick'ti bir de ya. Beşiktaş'larda. Oğlum niye biz hepimiz hep ev sahibiyiz? Haydi. Haydi Samsun. Bu maçı kaybetme Samsun. Bak o. Bir dakika oğlum, ben bu heriflerin takımına bakmadım. Oğlum bu da Azerbaycan takımıymış ya. Bu Bakü'ymüş oğlum, ben bunu bizim yabancı takımlardan sandım. Özür dilerim Azerbaycan. Özür dilerim Azerbaycan izleyicileri. Sen Beşiktaş'ın kaybetmesi imkansız, al. Oğlum bu sefer kim yok? Oğlum Beşiktaş yok. Harbiden ilk defa buldum da haydi Beşiktaş'ı yenin, devirin be takımım. Abi kaç tane sakat? Ne zaman sakat oynayacak? Hadi. Haydi Beşiktaş'ı indirin. Gelson Fernandez'i istiyorum oğlum. 2-0 bir de adam attı bize gol ya. Sıkıntı bu herifler. Pedro sakat. Aga bu takımda Tete var ya. Bakın. Tete'yi istiyorum. Burada Tete yok mu? Bir bakarız. Ama yani bir takım öyle. Yani bir forvet isterim bir güzel ama da oğlum burada güzel adam. Sen şükürler olsun bak. Tete buradaysa yapıştırırım. Geldik. Tete Viborg Tete'yi çünkü net Galatasaray buraya sattı. Tete'yi net Galatasaray buraya sattı. Oğlum ben niye her maç yok? Bak bir şey bakıyorum Tete. Buraya ben Tete yazdığımda ne çıkar? İnsan. Nasıl Tete ki oğlum bu? T yazsak. Bir tane daha T eklesek. Aa, bu başka. Anladım. Tamam aga. İstanbul'u yeneriz. Oğlum biz İstanbul'u da yendik. Yani yine akıyoruz. Döndünüz mü? Ben lama kaldım da.
Bu Clinton. Abubakar. 2-0 koymuşuz. Haydi. 5-0 aga. Fener çıktı. Biz ne çıktık? Beşiktaş. Ben ona hiç bakmamıştım. 2-0 mağlubiyete uğramışlar ilk maç. Oğlum. Konferans Lig grupları Spartak Braga. Ne oluyor? Rennes falan. Fenerbahçe H grubunda. Onun grubunda olur muyuz be? Rennes'in grubundayız. O Ankara bölgesi. Aa, bizim grubumuza kim geliyor? Sence? İnşallah Genk gelmez. Allah'ın belası Genk. Adana'yı elediler. Onlar mı ne eledi? Partizani. Orayı biliyorum. Oğlum niye ben hiç oynayamıyorum? Ligde toplu maç Alanya'ya karşı mücadeledeyiz. Vurun be Alanya'ya. Uf uf yavrum. Yavrum be, Alanya'yı dövdünüz be. Ama Alanya'dan adama bakmadık. Alanya zaten 7 puanlı. İyi adam olamaz. Ama forvet Anderson Silva. Brezilya desek. Tamam ben buldum. Tamam ben ne yapacağım biliyorum. Şuraya Milliye de Brezilya girdik mi? Bizim iş akar. Alanya'dan. Aman. Alanya'cığım size ben bir teklifte bulunacaktım da. Eyvallah. Gönlümün çiçeği. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Bay bay. Abone kalın.